Selamlar arkadaşlar, ben Furkan. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi Zula'da e, set açacağım arkadaşlar. Şöyle kasa açacağız bakalım. E, onlu efsanevi fırsat sandığı. Benim Groza'm, Groza'mda hiçbir şey yok. Bu onlu kasadan alacağım. Bu altınları da Ö T S'den kazanmıştım. E, Zula cüzdanımda birikmiş para vardı. Onları da çekmeyeceğim için artık Zula'ya yatırayım dedim. Ne yapayım? <laughs> Groza çöp benim. O Groza'yı bir düzeltmemiz lazım. Bir mekatronik üst eklenti falan çıksa çok iyi olur. Hadi o zaman alalım da bakalım, açalım. Şöyle. Kar doksan sekizde geldi tabii. Şimdi bir dakika. Heh, Groza'yı açalım direkt biz. Aynen. Şöyle başlayalım o zaman. Haydi bakalım. Tüm efsane Groza destesi. Yıldırım Dolunay geldi. Çok iyi. Geç abi. Oyuncak desen geldi. Raptor, Mekatronik, Kabus, Hayalet. Bir tane de üst eklenti yok mu ya? Cehennem. Tamam. Güzel. Evet. Neon geldi. Ya hiç yok da nedir? Neon da kullanabiliriz yani. Sıkıntı yok. Yıldırım, grafiti falan. on tane çok mu açtık ya? <laughs> Neyse. Olan oldu artık. Güzel. Kaç tane kaldı daha? Osmanlı geldi. Korsan, Neon. Güzel. Cehennem refleks ve oyuncak refleks geldi. Güzel. Olur. Ejder refleks de geldi. Grafiti de geldi. Ben kaçırmadım değil mi acaba? Mekatronik bakarız. Dur şimdi bakalım. Hemen Groza'ya gelelim. Groza bitmiş. <laughs> Market, Groza. Şunu bir alalım şöyle üç günlük. Bu aralar pek fazla Zula oynamıyorum zaten ama arada sırada yine de girip takılmalık öyle şey yapabiliyorum yani. Şimdi Groza'da neler var? Bu ne abi? Allah Allah. Kartı ara falan diyor, ben anlamadım. Ben çıkmadım bunlar benden.
Allah Allah. Şu an çok şaşırdım yani. Çok. Ne oluyor ya? Bakta mı kaldı? Ee, abi yani bunların hepsi çıktı. Bunlar bende olanlar. Bir oyundan çıkıp girmem mi lazım acaba? Neyse. Ben de zaten onlar. Sıkıntı yok. Bir de Kar doksan sekizleri de açalım. Bakalım neler geliyor. Türkiye desen geldi. Ejder, Korsan güzel. Çok iyi. Vendetta. O bak bunu kullanırım. Fenerbahçe. İşte bu. Güzel. Raptor dürbün. Galatasaray desen de geldi. İşte onu kullanmam. Ejder, Çukur, Osmanlı. Mekatronik dürbün geldi. Bir tane daha Fenerbahçe Galatasaray. Çukur. Aynı şeyleri verip duruyoruz. on tane çok mu aldık ya? Ya ben mekatronik refleks çıkar diye şey yaptım ama çıkmadı ya. Groza'ya. Mekatronik refleks çıksaydı çok iyi olacaktı. Çok daha güzel olacak. Vendetta, Terminator, Spectre falan filan. Şimdi ne oldu ya? Kar doksan sekiz. Bakalım. Zaten benim desenlerde şu iki tane şey var. Efsanevi mi diyelim, ne diyelim. Onlar var. Bu da güzel. Bunlar da var. Ön eklentilerde bir sürü kuantum var. Yani Kar doksan sekizim iyiydi zaten. Ben Groza için almıştım onu ama çözemedim. Bu niye böyle oldu acaba? Çok ilginç. Aslında bir tane de şunu alalım. Hazır şu setlerden gelmişken. Ee, nerede o? on bir bin mi? Yok. Şundan alalım ya. iki adet asil kuantum. Belki kuantum çıkartabilir miyiz Groza'ya? Bir de onu deneyelim bakalım. Kuantum çıkarsa çok güzel olur. Şundan bir tane alalım. Açmayalım. Bir dakika. Bir tane daha alalım. Ee, on bine de, ee, ne deniyordu o? P E S almak istiyorum. Tamam, yeterli. Şuradan hemen açalım onları. Nerede? Çanta, desteler. Şimdi M P T diyor. Mekatronik, Asil Kuantum. Önce M P T'leri bir açalım. Hızlıca bakalım. Neler geliyor. Tamam.
Anladım. Geç abi serisinden. Çok iyi. Üf, Sultan Süngü. Çok iyi abi. Şimdi bunu mu açsak, bunu mu açsak? Üst eklentiyi açalım bakalım hadi. Groza'ya lan, hadi lan. Ah be. Geç. Groza'ya. Bak. Bak işte. İki tane de şundan açalım. Groza'ya. Bak. O kadar çok silah var ki Groza'ya nasıl gelsin yani? Groza'ya özel olması lazım. Yani Groza'ya bundan çıkartırsam zaten çok şanslıyımdır yani. D S R'ye çıktı. Neyse alalım dedik öylesine, ne yapalım. Avuga çıktı bak. Vay arkadaş. Avugumda vardı zaten. Çıkabiliyormuş demek. H K'ya çıktı. Glock'a bir şey. Bu da son. Deste. Evet. M yirmi bire çıktı. Neyse sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Zaten hiç para vermeden onları bileğimin hakkıyla kazanmıştım. Zula cüzdanından, Ö T S'den. Ee, bakalım artık önümüzdeki Ö T S'lerde, e, altın falan verirlerse ya da Zula cüzdan falan yaparlarsa yine eskisi gibi, e, yine kasmaya düşünüyorum. E, şimdilik bu kadar olsun bu video. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın.